Fazli, Fazli değil. Fazli, Fazli. Çocuk bizim bizim. Malades Fazli değil. Malades. Ver şunu ver. Var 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 var. Var.
Ambulans, ambulans, ambulans.
Bura bura bura. Tojikistan Mapes.
Tacikistan kardeşlerim.
Tacikistan yok.
Allah'ım.
Tacikistan.
Allah'ım.
Ambulans göndersene kardeşim ya.
Dikkat et. Allahu Ekber.
Yavuz Yavuz Yavuz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Gel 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 gel. Tamam sakin.
Abi, abi ne olur.
Dur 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 dur.
Tamam korkmasın. Ne olur korkmasın.
Oy maşallah tosunuma.
Tamam. Tamam sakin. Yüzü geliyor. Yüzü. Tamam sen geç tamam geç gel.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mujik.
Helal olsun. Sağ ol Tacikistan.
Seni.
Adım Bekir Yılmaz. Ankara Çayırhan Kömür İşletmeleri A Ş'den geliyoruz.
Bugün bir uzun uğraşlar sonucu canlı birini çıkardınız. Biraz ondan bahsedebilir miyiz? Nasıl oldu sizin için?
Bu Hayrullah Mahallesi'nde biz yaklaşık beş gündür buradayız. Bu binanın üzerinde yangın vardı. Birçok ceset çıkardık. Cesetlerin sonunda binanın bu tarafından iş makineleri girdi.
İş makinalarından hiç ümit yokken kesti. Canlı belirtisi olan yerde makinaları durdurduk. Makinalarla takimat yaptık. Ön taraftan canlı belirtisi olan yerden küçük dört yaşında civarı bir çocuğun e, sesini aldık. O şekilde çıkmış oldu.
Neler hissettiniz canlı görünce?
Vallahi e, bugüne kadar uğraştığımız her şey hafiflemiş oldu. Sevindirici bir haber almış olduk.
Çocuğun durumu nasıldı?
Çocuğun durumu normal. E, canlı, gülüyor çocuk. Gülüyor.
Bulduğunuzda nasıldı? Ne, ne haldeydi?
Bulduğumuzda toz toprak içindeydi.
Nasıl sağ kalmış sizce?
Vallahi bilemiyorum. Çocuk konuşmuyor. Yani konuşmuyor.
Allah'ın melekleri doyurmuş.
Yani melekler yardım etmiş, doyurmuş.